Ne var Yiğido?
Hüseyin abi, dün gece internete koyduğumuz video patladı abi, patladı.
Ne demek patladı Yiğido?
Abi bütün Türkiye İsmail Bey'i izliyor. Bir milyon kişi izlemiş abi videomuzu. Her dakikada abone sayımız artıyor.
İşte bu Şükrü, işte bu.
Bak abi.
E gözünüz aydın gençler.
O Kemal amcam hoş geldin. Herkese benden çay ver Yakup. Kemal amcama da orta kahve yap.
İsmail Bey sizin yüzünüzden sokağa çıkamayacak.
Sokağa mı çıkamayacak?
Evet.
Lagaluga yapma, çay yap. Kahve yap.
Gelin bakalım.
Sosyal medyadan Tutku'yu takip ediyorum ya. Karşıma ee? her yerde İsmail Bey'in videosu çıkıyor ya.
Ya adam fenomen oldu ya. Sabahtan beri izle izle gülüyorum ya.
Ya Tolga Uşağım. Ha bu telefon arızalandı mı? Ne oldu bilmiyorum. Sabah beri herkes arayı, Cüle'yi kapatıyor, Güle'yi kapatıyor. Bir baksana buna ya. Ne oluyor bu?
Bakayım da telefonunuz sağlamdır İsmail Bey. Bir şey yoktur yani. Buyurun siz bunu.
Siz hala izlemediniz mi?
Neyi?
İğne videonuzu.
İğne? Hmm. Neyin nesi?
İzlemediniz mi daha?
Ulan uşağım neyi izlemedim mi?
İğne videonuzu. Şu anda bütün Türkiye bunu izliyor.
Aç bakayım. Nasıl yani? Aç bakayım.
Değil mi? Ya bana da öyle şey gelmiş hasbelkader, yoksa şey yapmadım da.
Ulan Tolga uşağım. Ulan bu nerede çıktı?
E bizim Hüseyin abiler çekmiş sizi hastanede. Sonra da kendi kanalları var. Hüşşük T V oraya <laughs> yüklemişler.
Uy! Rezil oldum aleme. Ulan size be. Uy! Yaktım sizi ulan. Ulan sizi yaktım keratalar. Ulan.
Burada yere düşüyor bak.
Bir şey mi oldu?
İsmail Bey ünlü oldu Haluk Bey.
Oldu vallahi Haluk abi.
Ha.
İzleteyim mi?
Tuna Bey gelecek. Hemen benim odama göndersenize.
Tamam.
Kemal amca.
Ne?
Sana da video çekelim mi?
Olur, çekelim.
Ne gibi yetenekleriniz var Kemal amca?
Altı basamaklı sayıları kafadan çarpıyorum.
Hmm. Ne diyorsun abi?
En az beş yüz bin izlenir. Yaz Şükrü. Yaş yetmiş, iş bitmemiş. Yazdın mı?
Ne diyorsun sen ya?
E, ne diyorum var mı? Yaş yetmiş.
Onlar nerede? Nerede? Ulan, ulan. Gel buraya ulan. Ulan.
Ya bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika.
Rezil ettiler beni abi. Gel lan buraya.
Ya bir dakika, bir dakika. Dur bakayım, dur, dur.
Ulan namkörler.
Ya dur İsmail Bey, dur sakin ol ya.
Abi beni rezil ettiler. Bırak da döveyim şunları be.
Ya ya dur, dur. Ne oluyor?
Kim çekti o videoyu lan? Niye çektiniz?
Ya dur.
Hangisini?
Buraya gel, buraya gel.
Bir dakika.
Kim gelecek?
Bir dakika.
Tutmayın beni ya.
Ne diyor bu arkadaş?
Ne bileyim abi. Video video diyor. Kim çekti abi video?
Gönül, ben galiba kararımı verdim. Hadi söyle. Aa yok olmaz. Ya akşam sekiz dedim. Ama Şey, ben o kararı açıklarken hep beraber olalım istiyorum. Olur mu?
Bana söyle bari, çok merak ettim Meltem. Şimdi söyle.
Olmaz olmaz olmaz. Dur babamı da arayayım, onu da çağırayım. Ha?
Tamam.
Bir, bir dakika, bir dakika sakin ol. Bir dakika. Efendim kızım.
Ee, babacığım, e, bu akşam tam sekizde bizde olur musun?
Tabii olurum. Hayırdır, bir şey mi var?
Ya e, ben bir şeye karar verdim. Onu açıklayacağım da sen de duy istiyorum.
Akşam görüşürüz kızım, tamam. Tamam yavrum, hadi. Okey.
Hiç de sakınlaşmadım. Sakınlaşamam ben.
Baba, sen iyi misin? Neredesin? Oradan böyle bir acayip acayip sesler geliyor.
Ya bir dakika.
Bana bak.
Yavrum bir şey yok. Ben kahvedeyim de arkadaşlar biraz gürültülü e, muhabbet ediyorlar. O, o, hepsi o. Tamam canım. Hadi akşam görüşürüz hadi.
Tamam o zaman. Hadi akşam görüşürüz.
Ya durun bir dakika ya. Bir dakika dur. İsmail Bey sakin ol. Gel bir otur bakalım. Bir otur. Ya, ya sakin ol, sakin ol.
Abi sen çöz abi, sen çöz.
Ha. Tamam.
Yoksa ben çıldıracağım. Bunları öldüreceğim, işten kovacağım abi.
Sakin ol, dur. Çözeriz. Her şeyin bir çözümü vardır.
Ha.
Aa.
Ya Kemal amca, ayıp etmediler mi? Beni cümle aleme maymun ettiler. Memleketten aramayan kalmadı. Ben şimdi yazın Rize'ye nasıl gideceğim da?
Ya dur, dur İsmail Bey ya. Dur biraz sakin ol. Evet, söz sende Hüseyin, söyle bakalım.
Bizim bir kötü niyetimiz yoktu Kemal amca.
Ha.
Sadece tarihe not geçmek istedik.
Video çekmemiz engellenemez Kemal amca.
Bak Kemal amca, söyle silsinler. İnternetten kaldırsınlar, yoksa ben bunları ortadan kaldıracağım.
Tamam, tamam, dur, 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 dur. Böyle bir şey mümkün mü?
Elbette mümkün ama e, sonuçta bir emek harcadık.
Ayrıca ortada kazandığımız para da var. Videoyu silersek paracıklarımız yanar Kemal amca.
Peki siz ne kadar kazandınız bu işten?
Daha ba! Beş bin.
Beş bin mi?
Beş bin.
He, beş bin T L. He.
Bu video silinmezse ben memlekete gidemem.
Silemeyiz İsmail Bey.
Sileceksiniz.
O kadar emek harcadık İsmail Bey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tam para kazanacağız, sil diyorsun İsmail Bey.
Ya sakin olun.
Kemal amca silemeyiz.
Bir dakika, sakin olun. Bu meseleyi şöyle çözeceğiz. Şimdi İsmail Bey, siz çocukların kazancının bir kısmını ödeyeceksiniz. E, geri kalandan da onlar feragat edecekler. Bu işte tatlıya bağlanacak.
Tamam Kemal amca.
Feragat mı? Pardon?
Ya oğlum beş bin lira kazanmayacak mısınız?
Ee?
Ee, iki bin beş yüz lirasını İsmail veriyor. Geri kalanı da siz yok sayacaksınız, feragat edeceksiniz ve videoyu sileceksiniz.
Tamam Kemal amca, vereceğim.
Üç bin olmaz mı?
Ya anlaşın işte, iki bin beş yüz veriyor adam.
Yani anlaşacağız. Bir dakika Kemal amca, bağırma hemen. Üç bin lira.
Al bir kısmı burada. Ee, gerisini de yarın gönderiyorum.
Bak o video silinmezse ben sizi bu dünyadan silerim.
Tamam, tamam, tamam.
Kemal amca, rezil oldum Kemal amca.
Tamam. İsmail sinirlenme tamam. Bu çocuklar düzgün çocuklar silerler.
Yiğido, sil videoyu.
Tamam abi.
Bak. Gördün mü? Ben sana dedim düzgün çocuk bunlar. Bakma sen.
Kemal amca bizim memlekette iğneden korkanı kız vermezler da.
Sana onun için mi vermediler? Sen iğneden mi korkuyorsun? Ha. E sen o zaman ebedi bekarsın.
Dakika ve skoru ver Yiğido.
Şu anda durumumuz gayet iyi Hüseyin abi. beş yüz kişiye yakın abonemiz oldu. bin beş yüz T L de para birikmiş.
Bize takılsınlar, hayatlarını yaşasınlar. <laughs> Darphane çalışıyor abi.
Evet Şükrü, daha çok video çekmemiz lazım.
Reklam için başka kanallara misafir olmalısınız abi.
Misafir olmak bizim işimiz abi.
Kime gitsek acaba misafirliğe?
Tuna abinin kızı Merve. Acayip takipçisi var abi. Ondan iyi reklam mı olur?
Haklısın Yiğido, Şükrü. Merve'ye gidelim. Misafirliğe gittiğimiz zaman onunla konuşalım. Derdimizi anlatalım. Orçun da orada. Onu da yakalarız. Ona da anlatırız durumumuzu. O da arkadaşlarına anlatır. Bu sefer seyircimizi bulmuş oluruz değil mi?
Olur abi. Yarın gidelim o zaman. Not aldım ben.
Gidelim Şükrü. Çok heyecanlıyım oğlum.
Yarın. Merve Orçun.
Evet arkadaşlarım. Önümüzde bir sürü gıda malzemesi var.
Ve o gıda malzemelerinin isimleri bu torbanın içinde. Torbadan beşer tane kağıt çekeceğiz. O kağıtlarda ne yazıyorsa ekmeğin arasına dolduracağız. Sonra yiyeceğiz.
Uzatmayalım Şükrü. Ee, sevgili seyircilerimiz, ee, Şükrü, Şükrü, kurayı çekmek için ilk hamleyi yapabilirsin. Buyur.
Bal.
Evet, bal burada. Evet. Çiğ yumurta. Şükrü.
Turşu. Turşu.
Turşu. Turşu.
İki. Üç. Dört.
Ve ben de.
Biber salçası.
Avokado.
<laughs> Evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır, ekmeklerimizi hazırladık. Bakalım lezzetleri nasıl oldu? Şükrü başla. Nasıl?
Çok lezzetli olmuş abi.
Bir de ben bakayım Şükrü.
Abi, bana bir şeyler oluyor. Lan oğlum öldürecekler kendilerini.
Yakup abi bu videolar çok izleniyor. Çok güzel olmadı mı? Durun açayım buradan izleyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.